Herkese selam, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün üç Mayıs Cuma günündeyiz. Ben sizlere bu hafta elimden geldiğince bir ders çalışma günlüğü çekmeye çalıştım. Yarın S A T'm var. O yüzden böyle hafta boyunca matematik ve S A T çalıştım sadece. Ama salı günkü klipte çok hasta olduğum için sesim, modum falan çok halsiz. O yüzden dedim ki düzgün bir açılış yapayım. Salı, Perşembe ve Cuma gününden oluşan bir video ile karşınızdayım bugün. Bir sonraki klip salı gününden olacak ve orada da matematik çember çalışıyorum arkadaşlar. Muhtemelen onları da söyleyeceğim. Şu an videonun editini tam bitirmedim. Ee, muhtemelen zaten bunları bir tur daha duyuyor olacaksınız ama yine de bir e, enerjili halimle bir söyleyeyim dedim. O şekilde zaten yeterince stresliyim e, yarın sınavım olduğu için. Haliyle arkadaşlar stresli olduğum için de bu videoya yansıyor. Ama her neyse, umarım bu videoyu da beğenirsiniz arkadaşlar. O zaman şimdi salı gününe ışınlanıyoruz. Sonra beni bir tur daha cuma günü zaten göreceksiniz. Ve ben bugün bir anda böyle bir halsizleştim. Başım ağrıdı, boğazım ağrıdı. Genel olarak vücudum da çok halsizdi. O yüzden böyle okuldan geldim ve direkt dinlendim. O yüzden de saat şu an biraz geç ama ben matematik çalışacağım. Matematikte de çoktan çembere geçtik. Benim fasikülüm evde. Ben fasikülün fotoğraflarını çekip iPad'imin üzerine yazıyorum. Çünkü hani daha görsel bir konu olduğu için renklendirerek yazmak daha aklımda kalıcı oluyor. Ama tabii ki bunun da başı kel mi yani? Buna da yazalım. Bunu da evde dolduruyorum ki böyle bana da tekrar gibi olsun. Zaten bu taktiğimi illaki bir videomda paylaşmışımdır. Çünkü bayağıdır böyle yapıyorum. Yani aslında bugün buradan çember çalışacağım. Soruları tekrardan çözmüş olacağım. O şekilde biraz halsizim, kusura bakmayın. Saat de geç olduğu için sesim de daha kısık çıkıyor.
Trying to find the words to mm, trying to find the words to say to you. Ooh. Trying to find the words to say to you, my baby. In hopes I set us up for something real. If I hold you down, would you rock with me? Or am I fabricating how you feel? I only wanna lay with you. Look at the sky. And if I'm telling the truth, baby, trust it wouldn't hurt to try. Mm. It couldn't hurt to try it out with me. Ooh, ooh, yeah. Off to the side if you like it.
Bugün günlerden bir Mayıs Çarşamba ve tabii ki okullar tatil biliyorsunuz ki. Ben de arkadaşlar bugün ne yaptım? S A T çalıştım sadece. Çünkü cumartesi günü, cumartesi sabahı hatta S A T'm var. Bugünü saymazsak sadece iki günüm kaldı. Çok şey geliyor, gerçek dışı geliyor. İki gün sonra S A T'ye girecek olmam. Ama çok da stresli değilim açıkçası. Bunun en büyük nedeni tabii ki Ağustos'ta tekrar girecek olmam. Bu benim için şu anda biraz daha gerçek hayat S A T denemesi gibi olacak. Aradaki dört ayda da eksiklerimi iyice görüp kendim için en iyi skoru e, tuttururum diye düşünüyorum.
Ümit ediyorum. Öyle arkadaşlar, o yüzden sabahtan beri artık şeylere sardım. S A T Tricks, S A T Tips, Mayıs S A T'sine çıkacak sorular falan, böyle full onları izliyorum. Bugün daha çok böyle yanlış yaptığım sorulara yöneldim. Hepsini çözdüm teker teker. Hem de dediğim gibi bu S A T tiplerini izledim. Şöyle size yaptıklarımı da göstereyim. Arkadaşlar şuna bakın. S A T başvurum görünüyor burada. Sabahın sekizinde yüz küsür S A T sorusu çözeceğim için gerçekten çok heyecanlıyım. Şöyle mesela matematikte yanlış yaptığım soruları görebiliyorum. Bunların açıklaması da oluyor. Şöyle mesela bunlar hep doğru. Şöyle heh, bir tane yanlış gördüm. Bunlara baktım böyle. O zaman ben şimdi bir duşa giriyorum. Sonra S A T çalışmaya devam edeceğim. Cuma günü de Deren bizde kalacak. <laughs> Birlikte S A T'ye gireceğiz çünkü onunla. Ee, onu da çekeceğim size. Ama tabii S A T'ye girişimi çekemem çünkü o sırada çoktan videoyu hazırlamış, editlemiş ve yüklemeye koymuş olacağım. Bu şekilde arkadaşlar, şimdilik öpüyorum sizi. Duştan sonra görüşüyoruz.
And that's how we'll be. Ooh, ooh, yeah. Ooh, mm, ooh, yeah. Ooh, mm, mm. Let's breathe. Inhale, all that I need is in there behind that wall you put up. Your heart stay tough, your love don't come with ease. Mm, yeah. But I see that you care. You don't stay round for players, I swear that I can be your baby to the moon and back, that's me.
Arkadaşlar Cuma gününden <laughs> selam S A T.
Yarın saat sekiz buçuktan beş çıkar.
Hadi.
on ikiye kadar şu an yedi saat var. on ikiden sekize sekiz saat var.
on beş saat.
on beş saat. Biraz fazla.
on beş saat sonra S A T'miz var. Biliyorsunuz bunu. Ee, <laughs> biz ikimiz gireceğiz. Yani ikimiz derken.
Lucy biz birlikte giriyormuş.
<laughs> Deren'in annesiyle babası şu an İstanbul'da değil. O yüzden Deren bizde kalıyor. Biz onu sınava götüreceğiz. Hep
Anneciğim babacığım izliyorsanız. Biz bugün kalktık saat onda falan. Sonra ben bir uyumak istedim. Duru duşa girdi falan. Bayağı uyudum. on ikide falan mı kalktım sonra ben?
<laughs> Ben sekizde kalktım bu arada.
Bu akşam da nasıl uyuyacaksam.
sekizde uyandım. Sonra benden bir buçuk saat sonra Deren uyandı. Sonra biz kahvaltı yaptık.
Ha, arada biz kahvaltı ettik.
Sonra <laughs> sen kahvaltı ettin, unuttun mu uyuduğun için?
Ben sonra geri mi uyudum? <laughs> Ben de bugün ne yedik biz?
<laughs> Yok, Deren sonra uyandı, kahvaltı ettik.
Hani hiçbir şey yemedik mi?
Sonra Deren dedi ki kanka beni bir on dakika uyandırır mısın dedi. Bir buçuk saat uyudu. Bir buçuk saat uyudu. Deren, stresli misin S A T'ye gireceğin için?
Bir şey değil mi? Yani hiç değilim kanka. Ya hala realization'ı gelmediği için. Yani bak ikisinden bir tanesi. Ya hala tam olarak algılayamadım.
Farkındalığı gelmedi.
Ya hani yarın o sınavı, sınav masasına oturduğumda gelecek.
Hı hı.
Ya da Ya, ne bileyim kanka.
S A T nedir bilmeyenleriniz için S A T arkadaşlar buranın Y K S'si neyse öyle düşünün ama tüm dünyanın Y K S'si gibi düşünün.
Daha çok Amerika.
Aynen. Zaten biliyorsunuz ben Ağustos'ta bir daha gireceğim.
Kanka belki ben de girerim bu arada. Eğer çok böyle rezalet bir şey gelirse gelirim yani.
Evet.
O kadar da değil kanka.
Evet. Ya rezalet gelmez de bence bir kere daha gir yani. Kanka, ne olacak yani?
Ya istediğim <clears throat> puan gelirse girmem. Hani kafi bir şey gelirse girmem kanka. Bir daha niye onun stresini yaşayayım da. Ben Ağustos'ta onun yerine girerim. O M P T'ye girerim. I E L T S'e benim daha bir sürü işim var.
Evet. Benim de bir I E L T S'im kaldı.
Bir de Bocconi testi. Bir de Tolkun.
Oo, evet. <laughs> Ağlayacağım şimdi. Evet arkadaşlar, çalışmalara devam. Deren Uslu ne yapıyorsun?
Matematikte çözemediğim sorular var. Onları S S almıştık Duru'yla.
Evet, benim de arkadaşlar bilgisayarımda şöyle bir matematik S A T klasörüm var.
Şimdi onlara bakacağım.
Oradaki S S'lediğim sorulara tekrardan bakacağım.
Tamam.
Allah, döküldü mü?
Yok yok. Ee, şöyle yapalım. Ben seninkilere bakayım, sen benimkilere bak.
Tamam. Change edelim.
Çözebildiğimiz olursa birbirimize anlatalım.
Tamam, okey.
Yeah. They say the heart don't stop for love, don't drop for none. Why it's in a cage? And a brother can't rock with love, you gotta stop, cause you ain't got time today. I'm trying to find the words to say to you, my baby, in hopes I set us up for something real. If I hold you down, would you rock with me? Or am I fabricating how you feel? I only wanna lay with you. Look at the sky, mm, yeah. And if I'm telling
Evet arkadaşlar, S A T devam. Milyonlarca çikolata paketi, çöpler <laughs> ve biz çalışmaya devam ediyoruz. Evet, Deren şu anda e, çözdüğü denemeyi tekrar çözüyor. Çünkü grameri yapmaya çalışıyor. Ben de çözdüğüm denemelerdeki matematikli, e, matematik sorularının yanlış yaptıklarımın artık açıklamalarını okumaya başladım. Hani e, uzun açıklamalarını bile okuyorum. Ne olur ne olmaz. Aklımızda bulunsun. Belki hint veriyordur. Derencim <laughs> iyi misin?
Yok.
İyi misin? Bize hislerini üç kelimeyle açıkla.
Ya birazcık açıkçası şey, stres yeni gelmeye başladı. Ya şöyle oldu aslında. TikTok'tan biz tips izliyorduk. De izlerken bir tane hesaba denk geldik. Oradan soru çözüyorduk. Birkaç tanesini yapamadık ne yazık ki. Sonra bir yapamayınca tabii normalde yaptığımız için hepsini korktuk biraz. Neyse şimdi benim anlamadığım bir konu var. Onu yapmaya çalışıyorum. Çok da yapamıyorum, beceremiyorum.
Evet arkadaşlar, Deren'in gramerle bir derdi var. Gramer ve <laughs> gramer ve noktalama ile ilgili bir derdi var. Yarın bu saatlerde her şey bitmiş olacak.
Sanki Y K S'ye falan girecekmiş gibi hissediyorum şu an.
Evet evet. Kanka çünkü bu bir Y K S gibi bir şey yani. Y K S türevi bu yani. Baya güzel. Arkadaşlar Deren'in saçı çok güzel olmamış mı?
Tamam şu an güzel oldu kanka o kururken.
Değil mi?
Ama kururken nasıl kötüydü yani bence.
Bence gayet güzel oldu. Deren'in saçını ilk defa kıvırcık yapmaya çalıştık. Deren normalde dümdüz kullanıyor çünkü Yani öyle yani kurutuyor direkt.
Yani.
Ee, ondan sonra ilk defa benim belirgin bukleler şeyimi kullandı. <laughs> Ve çok mutlu. Artık.
Ha, bu arada bugün adam akıllı hiçbir şey yiyemedik. Şimdi birazdan Selda ablam bize yemek yapıyor.
Evet.
Onu yiyeceğiz. O yüzden birazcık mutluyum. Öyle sonrasında biraz bir son tekrar yaparız herhalde. Sonra da herhalde yatarız, zıbarırız.
Ne aşamadan sonra evet artık yatabilirim olacak yani, anladın mı?
Evet.
Hani ne yapmam gerekiyor? Arkadaşlar saat on ikiye geliyor. Ben editimi bitirdim. Yani insan bu akşam da edit yapmaz. Yaptım. Yaptım, tamam mı? Editimi bitirdim. Şimdi de uyuyacağım. Öyle yani, Deren de tuvalete gitti. Ben de o sırada videoyu kapatayım. İnşallah güzel geçer S A T. Geçmezse de canım sağ olsun. Ama geçer herhalde. Bakalım nasıl bir şeymiş, nasıl bir atmosfermiş, nasıl bir deneyimmiş hep birlikte göreceğiz. Yani daha doğrusu ben göreceğim, size de anlatırım artık. Öyle arkadaşlar. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.